Ben Asya, doğduğum günden itibaren susarak yaşamayı öğrendim. Çünkü bu evde konuşmanın faydası yoktu. Sesini çıkarmaya kalktığında yalnızca daha fazla acı çekerdin. Gözlerim ne zaman babamın suratına baksa orada hep sertlik, nefret ve kontrol edilemez bir öfke görürdüm. O bizim üzerimize kara bir gölge gibi çökmüştü. Annem bu gölgenin altında ezilmiş bir kadın, babamın bir bakışı yetiyor, elleri yumruk olup üzerimize yağıyordu. Evimiz denilen o dört duvarın içinde sıcaklık yoktu. Duvarlarda asılı duran tek şey, geçmişin hayaleti gibi üzerimize çöken fakirlik ve korkuydu. Sobanın yanmadığı soğuk kış günlerinde yorganın altına saklanırdım. Ama o bile yeterince korunaklı gelmezdi. Çünkü babamın ayak sesleri koridor boyunca yankılandığında yorganın altına ne kadar sıkı sığınırsan sığın, seslerin ulaştığı her yer benim için bir tehlikeydi. Babam kazandığı 3-5 kuruşu evin ihtiyacını harcamak yerine her zaman içkiye yatırırdı. Annemle birlikte köydeki evlere temizliğe giderdik. Ayakkabılarımı yamalar, üzerime başka çocukların eskilerini geçirirdim. Elime geçen parayı anneme verirdim, o da hiç itiraz etmeden babama uzatırdı. Bir keresinde anneme bunun nedenini sormuştum. Gözlerini kaçırdı. "Sen sus kızım, yoksa," dedi ama sözlerini bitiremedi. Babamın onu dövmüş olduğu gecelerden birini hatırladım. O an bu evde ses çıkarmanın sonuçlarını bir kez daha anladım. Kardeşlerimle aramızdaki fark da çok belirgindi. Abim, babamın göz bebeğiydi. Onun hataları her zaman görmezden gelinirdi. Bana gelince her şey benim suçum olurdu. Babamın öfkesi bir şekilde beni bulurdu. Abim ise onun bakışları beni korkutuyordu. Küçükken oyun oynamak için bahçeye çıktığımızda onun bana garip davranışlarını fark ederdim. Beni köşeye sıkıştırır, istemediğim şeyleri yapmaya zorlardı. Abim beni karısı gibi kullanıyor, beni kötü işlerine alet ediyordu. Abi yapma dur diyordum ama beni dinlemiyordu. Zaten ona gücüm yetmiyordu. Sanki kardeşi değilmişim de bir malmışım gibi davranıyordu. Anneme bir şey söylemek istedim ama gözlerinin içine bakınca sustum. Onun bile yapacak bir şeyi yoktu. Yıllar böyle geçip gitti. Her geçen gün daha da tükeniyordum. Annemle temizlik işleri yaparak geçen günlerim bir rutine dönüşmüştü. Sabah kalkar, köydeki başka evlerin pisliklerini temizlerdik. Ellerimdeki çatlaklar yoksulluğun ve zorlukların iziydi. Eve döndüğümde bir köşeye çekilir, sessizce dua ederdim. Ama dualarım hiçbir zaman duyulmamış gibiydi. Bir gün hayatımın bambaşka bir noktaya savrulacağı o gün geldi. Babam elindeki sigarayı sert bir hareketle küllüğe bastırdı. "Asya, kalk kız, seni kocana götüreceğim," dedi. Gözlerim fal taşı gibi açıldı. Ne söylediğini anlamaya çalışırken anneme baktım. Onun bana yardım edeceğini umdum. Ama annem başını eğdi, hiçbir şey söylemedi. O an içimde bir şeyler kırıldı. Annem bile beni koruyamıyorsa kim koruyabilirdi?
Babam beni kolumdan tuttuğu gibi dışarı çıkardı. Başlık parası aldıktan sonra senin derdin biter diye mırıldanıyordu. Beni Hasan adında yaşlı, şişman ve kötü kokan bir adama satmıştı. Hasan'ın evine gittiğimde hissettiğim korkuyu tarif etmek imkansızdı. Eve girdiğim anda duvarlar üzerime geliyor gibi hissettim. Onun ailesi bana ilk günden bir köle gibi davranmaya başladı. Hasan her gece benden isteklerde bulunuyor, İtiraz ettiğimde suratımda patlayan tokatlar sessiz kalmamı öğretiyordu. Her gün daha da tükeniyordum. Evde yalnız kaldığım zamanlar sanki dünya tamamen sessizleşiyordu. Ama o sessizlik bile bana huzur vermezdi. Hasan'ın abisi ve babası beni köşeye sıkıştırıp bakışlarıyla tehdit ediyorlardı. Beni sıkıştırdıkları anlarda gözlerimden yaşlar süzülür ama ağzımdan tek kelime çıkmazdı. O evdeki herkes beni kullanıp benden istediğini alıyor, hepsinin karısı oluyordum. Bu hepsi biliyordu ve birbirlerine resmen göz yumuyorlardı. Ben o eve ihtiyaçlarını giderilmek için gönderilmiş bir köleden başka bir şey değildim. Hasan'a bu olanları anlatmayı düşündüm. Ama eğer anlatsam bana inanmayacağını ve bunun sonuçlarının daha kötü olacağını biliyordum. Belki de zaten her şeyi biliyordu. Kendime sürekli şunu söyledim. Dayan Asya, bir yolunu bulacaksın. Ama bu yol nasıl bir yoldu, onu bile bilmiyordum. Hasan'ın evindeki ilk aylarımı unutmak istiyorum ama bazı şeyler insanın hafızasına öyle bir kazınır ki çıkmaz. Oradaki her anım bir zincirin halkası gibi boğazıma dolanıyordu. O evde ne nefes almak kolaydı ne de yaşamak. Hasan'ın annesi ve kız kardeşi beni her fırsatta aşağılardı. Elime bir iş tutuştururlar. Yapmaya çalışırken eksik bulup bağırırlardı. Köyden getirilmiş cahil kız işte derlerdi. Sanki benim hayatımın başından beri cehennem olduğunu bilmiyorlarmış gibi. Ama asıl acıyı Hasan'dan görüyordum. Onun pis nefesi yüzümde hissedildiği her gece içimden ölmek geçiyordu. Direnirsem suratımda şiddetli tokatlar ve vücudumda morluklar kalıyordu. Direnmezsem de ruhum her gün biraz daha ölüyor, biraz daha eksiliyordu. Bir insanın kendi bedeninde bu kadar çaresiz hissetmesi nasıl anlatılır bilmiyorum. Sanki bedenim benim değilmiş, onun bir mülküymüş gibi davranıyordu. Bu, beni en çok yaralayan şeydi. Beni bir insan olarak değil, kendine hizmet eden bir nesne olarak görüyordu. Zamanla Hasan'ın abisi ve babası da beni hedef almaya başladı. Hasan evde olmadığında beni köşeye sıkıştırırlardı. O anda öyle bir korku hissederdim ki zaman durur gibi olurdu. Yaptıkları şeylerin korkusuyla Hasan'a durumu anlatmayı düşündüm. Ama gözümde onun sert yüzünü canlandırınca vazgeçtim. Beni korumaz, diye düşündüm. Hasan'dan gelen bir tokat bile dayanılmazken onun ailesiyle işbirliği yapacağından korkuyordum. Bu yüzden sustum. İçimdeki bütün çığlıkları boğdum. Her şey o kadar kötüydü ki bir gün aynaya baktığımda kendimi tanıyamadım. Yüzümde bir hüzün, gözlerimde sonsuz bir korku vardı. O zaman bu evden bir şekilde kaçmam gerektiğine karar verdim. Ama nasıl? Cebimde bir kuruş para bile yoktu. Dışarı çıkmama izin verilmiyordu. Bu yüzden yavaş yavaş cebime para koymaya başladım. Evin farklı yerlerinden, Hasan'ın ve ailesinin ceplerinden para çalıyordum. İlk başta bu beni korkutuyordu. Yakalanırsam beni neyin bekleyeceğini düşünmek bile istemiyordum. Ama başka çarem yoktu. O paralar benim kaçış biletimdi. Aylar geçti. Hasan'ın ailesi beni fark etmedi. Ben de parayı dikkatlice sakladım. Küçük bir bohçanın içine koyup yatağımın altına saklıyordum. Bir gün kaçacağım günü planlamaya başladım. Gece herkes alkolün etkisiyle sızdıktan sonra yapmalıydım. Başka bir zaman mümkün değildi. Yıllarca planladığım şey o kadar netti ki aklımda hep bir yol haritası vardı. Bir gece beklediğim fırsat geldi. Hasan ve ailesi yine alkol almış, sızmışlardı. Uyuyorlardı ama nefes alışverişlerini dinlerken kalbim sanki göğsümü kıracakmış gibi çarpıyordu. Ellerim titriyordu. Bohçamı elime aldım. Sessizce odadan çıkarken her adımım bir dağ gibi ağır geliyordu. Kapıyı açıp dışarı çıktığımda ay ışığı yüzüme vurdu. İşte o anda ilk defa nefes aldığımı hissettim. Koşarak en yakın otobüs terminaline gittim. İstanbul'a giden ilk otobüsü buldum ve biletimi aldım. Elimde hala çaldığım paralar vardı. Otobüs hareket ettiğinde ardımda bıraktığım her şey sanki bir sis gibi geride kalıyordu. Ama bu sis hala içimde taşıdığım korkularla doluydu. Sabah İstanbul'a vardım. Hayatımda hiç bu kadar büyük bir şehir görmemiştim. Otobüsten indiğimde etrafımdaki kalabalık, araç sesleri ve karmaşa beni sersemletti. Ne yapacağımı bilmiyordum. Sadece elimde bir bohça ve biraz para vardı. Şehir merkezine gitmek için bir otobüse bindim. Ama nereye gittiğimi, ne yapacağımı bilmiyordum. Şehir merkezinde uygun bir yer bulmak için etrafta dolanıyordum. O sırada bir adam yanıma yaklaştı. Nazikçe konuştu. Bir otel bulmama yardım edeceğini söyledi. O an o kadar çaresizdim ki sözlerine inanmak istedim. Adamın söyledikleri yumuşak ve güven verici görünüyordu. Beni bir otel yerine evine götürdüğünde bile hala bir sorun olduğunu anlayamamıştım. Ama her şey o kadar kısa sürede değişti ki adamın niyetini anladığımda artık çok geçti. Beni kandırmaya çalışıyordu. Ama bu kez daha fazla kurban olmaya niyetim yoktu. Eline bir şişe aldığında ben ondan hızlı davranıp o şişeyi kafasına vurdum ve evden kaçtım. Sokaklarda ne yapacağımı bilmeden saatlerce dolaştım. Yorgunluk ve açlık beni bir motelin önünde durmaya zorladı.
Moteldeki odama çekildiğimde o gece hayatımda ilk defa yalnız ve güvende hisseder gibiydim. Ama bu huzur çok uzun sürmedi. Gece yarısı bir polis baskınıyla uyandım. Polisler moteldeki herkesi karakola götürdüler. Gözlerimi açtığımda karakolun soğuk beton zemininde oturuyordum. Ellerim titriyor, yorgunluktan gözlerim bulanık görüyordu. Polisler sürekli soru soruyorlardı ama benim ağzımdan tek kelime çıkmıyordu. Onların yüzündeki ciddiyeti ve şüpheyi görebiliyordum. Moteldeki herkesle birlikte getirildiğim bu yer, kaçışımın sonu mu olacaktı? Bir kadın polis yanıma yaklaştı. Sesi diğerlerinden daha yumuşaktı. "Korkma," dedi. "Burada güvendesin." O an gözlerimden yaşlar süzülmeye başladı. Daha fazla dayanamadım ve her şeyi anlattım. Çocukluğumdan başlayarak Hasan'ın evine kadar her detayını, babamın beni nasıl sattığını, Hasan'ın evinde yaşadığım dehşeti, her gece içimde kopan çığlıkları ve sonunda kaçışımı. Kadın polis beni dinlerken gözleri dolmuştu. "Sana yardım edeceğiz," dedi. Bu cümle yıllardır duymak istediğim ama kimsenin söylemediği bir şeydi. Kendi hayatımı kurtarmak için attığım ilk adımın sonunda birilerinin beni gerçekten ciddiye aldığını hissediyordum. Karakolda birkaç gün boyunca kaldım. Polisler bana kalacak bir yer bulmaya çalışıyordu. Bu sırada hikayemle ilgili detaylı sorular sordular. Ne kadar acı verici olsa da geçmişimi anlatmaya devam ettim. Anlatmak üzerimdeki yükten biraz da olsa kurtulmamı sağlıyordu. Kadın polis beni bir rehabilitasyon merkezine götüreceklerini söyledi. Orada güvenli bir şekilde kalabileceğimi ve yeni bir hayat kurmam için destek alabileceğimi anlattı. Rehabilitasyon merkezine götürüldüğümde ilk başta ne düşüneceğimi bilemedim. Etrafımdaki insanlar da benim gibi geçmişte ağır yaralar almış kişilerdi. İlk günlerim çok zor geçti. Gece uyurken Hasan'ın nefesi kulağımda yankılanıyordu. Babamın tokatları sanki hala yüzümdeydi. Rüyalarımda sürekli o evi görüyordum. Ama oradaki danışmanlar beni dinledikçe ve kendi içimdeki korkularla yüzleştikçe yavaş yavaş kendimi daha güçlü hissetmeye başladım. Günler haftaları, haftalar ayları kovaladı. Bir gün kadın polis beni ziyarete geldi. Bana bir iş bulduklarını söyledi. İstanbul'da bir kafede çalışacaktım. Hayatımda hiç çalışmamış gibi hissettim. Çünkü Hasan'ın evinde yaptığım iş kölelikten başka bir şey değildi. Ama bu iş benim özgürlüğümün bir parçası olacaktı. Kafenin sahibesi yaşlı ama sıcacık bir kadındı. Beni hemen benimsedi. İlk başlarda zorlandım çünkü okuma yazmam hala çok zayıftı. Ama o kadın bana her şeyi sabırla öğretti. Müşterilerle nasıl konuşmam gerektiğini, siparişleri nasıl alacağımı. Kafede çalışmaya başladıkça kendimi daha az geçmişe saplanmış hissetmeye başladım. Artık sabahları korkarak uyanmıyordum. Akşamları yatağa yattığımda yarın için küçük de olsa bir umut taşıyordum. Bir gün kafede çalışırken aynada kendime baktım. Yüzümdeki çizgiler hala oradaydı ama gözlerimde eski korku yoktu. Kendimi yeniden tanımaya başlamıştım.
Artık kendi ayaklarımın üzerinde duruyordum. Paranın bana ait olduğunu, kazandığım her kuruşun benim özgürlüğümün bir sembolü olduğunu hissediyordum. İstanbul'da kendi küçük hayatımı kurmaya başladım. Kazandığım parayla küçük bir oda kiraladım. Rehabilitasyon merkezindeki insanlar hala benimle iletişim halindeydi ve bana destek oluyorlardı. Her şey tam olarak düzelmemişti. Ama artık bir geçmişim olduğu kadar bir geleceğim de vardı. Bazen sokaklarda yürürken eski korkularım aniden geri gelir. Hasan'ın ya da babamın karşıma çıkacağını sanırım. Ama sonra bulunduğum yere bakar ve kendime hatırlatırım. Onların hayatımda artık bir yeri yok. Onlar benim geçmişim. Ben ise geleceğime doğru yürüyorum. Şimdi hayatımda ilk kez huzuru tattım. Kendi evimde, kendi kazancımla yaşıyorum. Geçmişteki acılarımı tamamen silemem ama onlardan ders almayı öğrendim. Artık kimsenin beni ezmesine izin vermeyeceğim. Çünkü ben Asya'yım ve hayatta kalmayı başardım.